Bu karanlığı biliyorum. Daha önce de görmüştüm. O zaman da her şeyi kaybettiğimi düşünmüştüm. Ama o karanlığın içinden güneş yeniden doğdu.
Güneşciğim. <gasps> Ay çok tatlısın. Çok teşekkür ederim.
Hayal kurduk sonra. Herkesin içine sığabileceği kocaman bir ev inşa ettik. Geniş bir masanın etrafında oturduk o hayalde. Öyle güzel bir hayal ki bu. Herkes gülüyordu. Çok mutluydu herkes. Sanki görünmez bir el içimizden bütün kederi ve öfkeyi alıp götürmüştü.
Canlarım.
Geride sadece sevgi kalmıştı. Hani çok seversin, ruhun titrer heyecandan ve gülmekten başka bir şey gelmez ya içinden.
Hadi masaya. Afiyet olsun.
İşte öyle bir şey.
Çok iyi. Tüm tüm sokmuşsun maşallah.
<laughs> Kahkahalarını duyuyor musunuz? Ne kadar mutlu olduklarını. İşte güneşle beraber tek hayalimiz buydu. Bir aile olmak. Sadece mutlu olmak.
Elif.
Ne olursa olsun biliyorum artık. Güneş her gün yeniden doğacak. Sevdiğim adam, ailem ve güneşim. Güneş?
Fırat!
Elif bırakma bizi bir tanem. Dayan bir tanem. Bırakma bizi.
Çok yoğun kanama var. Kurşun artere gelmiş. Kanamayı durduramıyorum.
Elif bırakma bizi bir tanem. Dayan bir tanem, dayan. Bırakma bizi.
Tansiyon düşüyor. Atropin hazırlıyorum.
Elif. Lütfen. Bir şeyler yapın.
Durum nedir?
Ateşli silah yaralanması. Göğüs kafesinin üstünde yoğun kanama mevcut. Yol boyunca kompres yaptık ama atar damar hasarı var. Damarı bulup klemp ile sıkıştıramadık. Kanamayı durduramıyoruz.
Ameliyathaneye alalım hemen.
Lütfen izin verin.
Dur bir tanem, dur, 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 dur aşkım, dur. O çok güçlü bir tanem, tamam mı? Bak, beni iyi dinle. O bizi bırakmayacak, Elif bizi bırakmayacak. Tamam mı bir tanem, hadi. Fulya, gel buraya. Hadi bir tanem.
Güneş, canım. Gel bir tane, gel.
Fırat.
Dokunma sakın bana. Sakın.
Ama ben de...
Ne ama sen ne ya? Ne diyeceksin? Çok mu üzgünsün? Hepsi senin suçun. O kurşun benim için de anne. Keşke onun yerine ben olsaydım, ölseydim de benim çektiğim acıyı anlayabilseydim birazcık. Sakın dokunma.
Ne oldu Elif'e, bir şey mi oldu? Söylesenize.
Hemen B negatif anonsu geç. Acil kan ihtiyacımız var, B negatif.
Kan.
Ellerinde varmış fakat 2-3 saati bulabilirmiş.
O kadar vaktimiz yok. Aranızda kan grubu B negatif olan var mı?
B negatif. Ben bulurum. Ben bulurum.
Kan grubun tutsa da bunu yapamayız canım.
Güneş, güneş.
Güneş, canım güneş.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.